Şey yapayım bari. Herkese yeniden merhaba ve yeni videoya hoş geldiniz. <laughs> Yeni yılın ilk sabahı ve o kadar kalabalık ki hiç beklemediğim kadar kalabalık ve anladığım kadarıyla bu anonslar da susmayacak, o yüzden susmanın da çok bir anlamı yok. Şimdi Wolfsburg'a gideceğiz. Trenimizi bekliyoruz. Aynı zamanda bizim trenimiz Amsterdam treniymiş. Çok bilmiyorduk, gerçekten sürpriz oldu bize de. Wolfsburg'da görüşürüz. <laughs> Porsche Straße mi? <laughs> Çok iyi. Elimize geldik. Ha şöyle 2 dakika dedim ki tam bir vlog olsun. Şöyle geçerken şey yapayım. Havai fişek furyası hala bitmemiş. Gördüğünüz gibi sokaklarda kimse yok. Bayağı. Kimse yok. <laughs> Sadece biz varız ve <laughs> bir kişi var bir 100 metre ötede. Bir şeyler yemek için çıktık otelden. Daha odamız hazır değilmiş. O yüzden de 3'te check-in yapacağız. Ama yani bir sevmediğim bir şey oteller için. 11'de check-out yapıp 3'te check-in yapıyorsunuz. Ya Türkiye'den toplamda 2 saat daha kısa kalıyorsunuz. Ona rağmen şu an hazır değilmiş. Saat 1.30. Büyük ihtimal böyle bir yılbaşında program falan vardı galiba. Çünkü saat öğlen olmasına rağmen restoran falan bayağı doluydu. Şimdi hamburger yemek için bir yere gideceğiz. Bir yer bulduk. 2'de açık olacağını. O kadar kötü koktu ki havai fişek. 2'de açık olacağını düşünüyoruz. Bir yer varmış. Burger and Waffle diye. Oraya gideceğiz. Umarım açıktır. Çünkü Google Maps'e göre de İşte ilk yılın ilk günü olduğu için hani değişiklik gösterebilir yazıyordu. Bakalım açıksa eğer orada yiyeceğiz, yoksa pizza ya da farklı bir şey yiyeceğiz. Çünkü her yer kapalı ve sokaklarda dediğim gibi insan yok. <laughs> Açılırsa güzel olacak yere geldik. Mecburen burger'a gidiyoruz çünkü yok gerçekten de. Ama McDonald's hiç boş durmamış. <laughs> Aslında o burgerciye gitmeyi çok istedik ama kapalı ve hani açılmak bilmiyor. Mümkün değil, açık değil. Her yer en az 3'te açılacak gibi görünüyor ama onlara da güvenemiyoruz çünkü açmayabilirler. O yüzden burger'a geldik. Burada bile 3 masa falan dolu şu anda. 1,5 euro farklı hamburgerinizi çok sıcak ister misiniz?
Kapsül de o zaman koymuşum, değil mi?
Oh be, yani yemin ediyorum bir otelde de bir kahve makinesi var ya.
Gerçek bir kaliteli.
Evet, otelimize geldik şükür. Saat 5'e doğru geldi ve henüz yeni gelebildik. Böyle bayağı bir dolandık etrafta. Bayağı uzun uzun yürüdük. 12 kilometre falan yürümüşüz. Bayağı iyi oldu. Şimdi klasik bir oda turuyla hemen başlıyoruz. Burası girişimiz. Girdikten sonra hemen sağda sizi bir vestiyer karşılıyor. Böyle yere kadar. Böyle çift kapaklı ve burada da bir yer daha var. Böyle bölmeye raf. Burada klasik kasa. Burada güzel böyle bir küvet. İçerisinde kendiliğinden bir saç, yüz ve vücut şampuanı her zamanki <laughs> gibi. Burası da gayet güzel. Bayağı da genişmiş. Burada da yine saç, el, yüz her şey var. Burada da güzel bir set yapmışlar. Burada şampuan ve saç kremi. Burada küçük bir sabun, vücut losyonu ve duş jeli var. Adını getiremedim. Güzel. Burada işte fön var falan. Gayet iyi. Hemen çıkıyoruz ve bizi çok mutlu eden, <laughs> beni ve Mert'i çok mutlu eden bir detay olan kahve makinesi var. Ya kafisli mi o ama olsun yani. Gerçekten çok mutlu oldum. Bunu en son Airbnb'deki evde görmüştük ve içerisine bakıyoruz neler varmış.
Wow, wow, wow. Çok iyi. Espressolar, kafe kremalar, decaf. Decafleri mesela şimdi içebiliriz. Güzel olur. Çok iyi. Çok beğendim.
Ben de beğendim çok.
Ve mini bar mı? Değil. <laughs> Hayır. Değilmiş ama olsun.
O hiç var. No var.
Hiç var. Böyle. Yani aslında hiç sevmediğim şekil yatak. Yine yan yana iki tane tekli yatak ama artık bunun ayırdına gidemeyeceğim. Aşırı yorgunuz. Böyle tek bir çantayla geldik. Böyle güzel bir oturma yeri yapmışlar. Yine aynı şekilde burada da. Sonra burası neymiş? Böyle basamaklı bir yer ve çıkıyorsunuz manzaramızda böyle. Güzelmiş ya. Şimdi bir duş alıp kendimize gelelim. Sabah kahvaltısına geldik. Böyle kahve makinelerimiz var. Şu an kimse yok, sabahın körü. O yüzden rahat rahat çekebiliyorum. Ben de ilk defa şu an çekerken farkındayım her şeyin. Aa, burada da güzelmiş. Günaydın. Bayağı tatlı. Aa, taze pankekler yapılabiliyormuş burada da. Klasik zaten, şu olmazsa olmaz. Güzel. Evet, şu an ikinci gündeyiz Wolfsburg'da ve bütün gün hiçbir şey çekemedim. Çünkü bütün gün ofisteydim. Şimdi bir Outlet Center'ı var. Konuşamıyorum. Ağzım, dilim falan yoruldu bütün gün konuşmaktan. Outlet Center'a geldik şimdi. Ve burada birazcık takılacağız. Çünkü trenimiz 2-3 saat sonra. Şimdi birazcık buralara gezeceğiz. Her taraf ışıl ışıl ve çok güzel. Hemen gösteriyorum.
Evet, şimdi Five Guys'dan çıktık ve burada böyle bir sürü outlet yeri var ve bizim de yaklaşık bir saatimiz var. Bir Adidas'a girmek istiyorum. Tam karşımda, arkamda da Starbucks var. Evet, <laughs> Starbucks da orada. Burası çok aşırı tatlı bir yer ve böyle Viaport havası var İstanbul'da bilenleriniz için. Çok aşırı yoruldum ama çok güzel geçen bir günün ardından böyle huzurla, trenle evimize dönmek istiyorum artık. Gerçekten çok sabah 6'da uyandım. Pardon, 5.30'da uyandım. 6'da kahvaltı yaptık ve gün nasıl geçti gerçekten inanın bilmiyorum. Çok fazla, ay birisi dokundu <laughs> zannettim. Çok fazla yoruldum ama değdi. Çok güzel bir gün oldu. Böyle şimdi bakalım Adidas'ta bir şeyler bulabilecek miyiz? Mesela burada böyle ince yağmurluklar var. Ne kadarmış bunlar fiyatı? 42 euro. Böyle sivetler var. Mesela son fiyat 59. Ayakkabılara bakalım. 6-8 euro aslında fena değil. Çok güzel şeyler gelmiş. Starbucks'a girdik şimdi. Şu bu Türkiye'de olay olan işte tıpa var ya. Böyle deniz yıldızıydı galiba. Bu gelmiş böyle ayılı. O kadar tatlı ki çok beğendim. Burada fiyatı 6.99 ve bence çok pahalıya satıyorlar. Türkiye'de böyle çok güzel bir tane şey gelmiş. Ay bayıldım buna da. Hiç sevmem normalde kar küresi ama işte Starbucks olunca demek ki insanın gözüne güzel <laughs> görünüyormuş. İtiraf time. Burada ne var? Aa çok güzel yılbaşı süsü, bayıldım. Buna bayıldım. Evet. Şaka değil. Bakın burada Bremen, Berlin, Wolfsburg ve Germany var. Ben de bunun küçüğü var. Ama Wolfsburg olan da çok güzelmiş. Çok sevdim. Yine aynı şekilde şu bence olay oldu yine. Herschel çanta. Bunun da fiyatı 49.90 ve 1049 liraya satıyorlar yine Türkiye'de. Bence güzel bile değil bu arada. Yani hiçbir şekilde tuvalette bir video çekmemiştim <laughs> bugüne kadar ama gerçekten bunu çekmem gerekiyordu. Rituals koymuşlar. Hem el yıkamasını hem de el ve vücut losyonunu. Yani çok iyi değil mi? Çok iyi bir reklam bu arada. Eğer bunun kokusunu beğensem gidip alabilirim yani gayet. Çok iyi bir reklam <laughs> ama bayağı da pahalı aynı zamanda.
Hala bekliyoruz trenin gelmesini. Bir 10 dakikası falan var ancak. Ancak gelmesiyle işte rotarlı haliyle birlikte 10 dakikası daha var trenin. Gerçekten o kadar yoruldum ki anlatamam ve daha eve gitmemize nereden baksanız 2,5 saat falan var. Tamam bu hızlı tren ama ondan sonra bir daha başka bir trene binip öyle gideceğiz eve falan. Bayağı iş var yani. Çok yorulduk ama değdi. Yine bir şeylere çok şükür ki. Şimdi sabah da erken, bayağı erken kalkmamız gerekecek. O yüzden umarım eve zamanında varabiliriz ve göz altlarım hafiften çökmüş.
Bizim trenimiz mi bu?
Değilmiş.